Herkese merhaba, ben Selman. Bu videoda sizlerle yanımda gördüğünüz Thronmax MDrill One Pro mikrofonu inceleyeceğiz. Özellikle yayıncılıkla uğraşıyorsanız veya podcast kayıtları alıyorsanız, aynı zamanda video konferanslarda daha iyi bir ses elde etmek istiyorsanız tak çalıştır şeklinde kullanabileceğiniz pratik bu mikrofonu tercih edebilirsiniz. Çünkü güzel özelliklere sahip. Şimdi isterseniz öncelikle bir kutu içeriğinden bahsedeyim, ardından diğer detaylarına girelim. Bu arada bu videonun tamamının sesini bu mikrofon üzerinden duyuyorsunuz. Aslında bu da güzel bir test oluyor. Öncelikle size kutu içeriğinden, mikrofonun kutu içeriğinden bahsetmek istiyorum. Mikrofon isterseniz böyle haricen söküp standa takabilirsiniz veya kendi beraberinde gelen ayağıyla masaya yerleştirerek de kullanabilirsiniz. Bununla birlikte bilgisayarınıza bağlayabileceğiniz bir U S B kablo da beraberinde geliyor. Bu önemli bir avantaj çünkü harici bir ses kayıt cihazına ihtiyaç duymadan, ses kartına ihtiyaç duymadan direkt bilgisayarınıza bağlanıp kayıt yapabiliyorsunuz. Ha tabii bu sadece bilgisayarla mı sınırlı? Elbette değil. Örneğin ben şu anda iPad mini'ye bağladım Type-C üzerinden ve bu şekilde kayıt gerçekleştiriyorum. Bu da aslında bu mikrofonun en önemli avantajlarından bir tanesi. Bununla birlikte beraberinde çeşitli dokümanlar da geliyor kutu içeriğinde. Şimdi biraz tasarımdan bahsedeyim sizlere. Şu bölüm aslında üst ama burası ters gibi gözüküyor. Metal yapılmış, alüminyum, alt tarafı ise plastik. Üzerinde ufak bir göstergesi var, şiddetini ayarlayabileceğiniz. Bununla birlikte şurada bir renkli led var. Görüyorsunuz şu anda yeşil mesela. Bunun hemen rengini değiştireyim. Mavi yapabiliyorum. Turuncu, mor, kapatma ve kırmızı gibi farklı renkler var. Böyle değiştirebiliyorsunuz bunda. Şurada ön tarafta mikrofonu kapatmak için bir tuş var ama şu an hiç basmayacağım bu tuşa. Bununla birlikte burada bir tuş daha var. Bu da aslında mikrofonunuzun hangi modda olduğunu belirliyor. dört tane modu var. Onların da ledlerle hangi modda olduğunu görebiliyorsunuz. Bu modlardan birazdan bahsedeceğim. Arka tarafında da iki tane tekerlek var. Bunların bir tanesi alt tarafında bulunan kulaklık çıkışından kulaklığınızı bağladığınızda sesi kontrol ederken şiddetini değiştirebileceğiniz tuş, tekerlek. Diğeri ise gain, yani ses şiddetini değiştirebileceğiniz tekerlek. Şu anda ben maksimum seviyeye aldım. Ön tarafındaki göstergeli ledden de bu seviyeyi öğrenebiliyorsunuz. Ancak buradaki bu gösterge ile ilgili, ekranla ilgili şunu eleştiri olarak söylemek istiyorum. Mesela sesim patladığında o anlık olarak orayı göstererek patladığını ve daha düşük ses tonuyla konuşmam gerektiğini veya biraz daha uzaklaşmam gerektiğini anlayamıyorum. Böyle bir gösterge üzerinde olsaymış isterdim açıkçası. Ben mesela şu an iPad'in ekranına bakarak veya diğer kayıt yaptığınız cihazların göstergelerine bakarak, timeline'ına bakarak kendiniz anlayabilirsiniz. Şimdi üzerinde dört tane mod olduğundan bahsettim. İsterseniz bu modlara geçelim.
Bu modları ihtiyacınıza göre değiştirebiliyorsunuz. Mesela ben şu anda kardioid olarak adlandırılan modda kullanıyorum. Bu modda şu şekilde ses alıyor. Yani ağırlıklı olarak bu ön tarafın sesini alıyor. Arka taraflardaki sesleri almıyor. Mesela bir deneyelim. Büyük ihtimalle ses farklı geliyordur. İşte bu da aslında daha temiz bir sesi elde edebilmenizi ve dış etkenleri daha minimize etmenizi sağlıyor. Diğer bir mod stereo. Stereo'da da önden ve arkadan alıyor diyebiliriz. Yani biraz daha böyle geniş alıyor. Sağ sol ayrımı yaparak alıyor gibi adlandırabiliriz. Bu özellikle e, müzik kayıtlarında ihtiyacınızı görecek güzel bir mod olabilir. Omnidirectional mod var. Bu modda ise her yerden gelen seslere eşit şekilde hassasiyet gösteriyor diyebiliriz. Son modsa bidirectional. Bu modda da örneğin iki kişi konuşmak istediğinizde masanın ortasına koyup karşılıklı sohbet ederken sizin ve karşınızdakinin sesini almasını sağlıyor. Sağ ve sol tarafları göz ardı ediyor diyebiliriz. Bu modlar arasında da ön tarafında bulunan tuştan geçiş yapabiliyorsunuz. Bu da pratik olmuş ve modlar arası gerçekten fark ettiğinde söylemekte yarar var. Mesela hemen şöyle bir deneyelim. Şu anda elimi arka tarafta çırpıyorum. Ne kadar geliyor? Bir de şu şekilde deneyelim. Aynı şiddetle aynı uzaklıktan elimi çırpıyorum. Bakalım nasıl geliyor. İşte böyle kıyaslayabilir. Şimdi tekrardan eski moda dönmek istiyorum çünkü en sağlıklısı bu şu anda benim için. Biraz da bu haricen satın alabileceğiniz aksesuarlarından bahsedeyim. Birisi pop filtre, diğeri ise mikrofon ayağı. Mikrofon ayağı gerçekten güzel ve masada örneğin dağınıklığın önüne geçmek istediğinizde, çünkü ayağıyla birlikte masaya kendi tek başına gelen ayağıyla sabitlediğinizde e orada sürekli durmayacak. Biraz garip oluyor. Dolayısıyla böyle bir ayağı kesinlikle öneririm. Bu ayağın çok güzel bir avantajı var. O da içerisinden kablo geçiyor direkt borunun içerisinden ve böylece kendi kablosuyla uğraşmadan hem de kablo kirliliğine sebep olmadan direkt boru içerisinden geçen kabloyla bilgisayarınıza, tabletinize bağlanabiliyorsunuz. Bu pop filtrede hem mesafenizi ayarlamanızı sağlıyor mikrofonla, hem tükürüklerinizin direkt mikrofonun üzerine gitmesini engelliyor. Daha temiz bir kullanım, daha hijyenik bir kullanım sağlıyor. Ama en önemlisi de örneğin işte P, pırasa, patates dediğimizde bu patlamaların bir nebze de olsun önüne geçiyor. Birkaç tane böyle avantajı var aslında. Bu filtreyi de bu arada şuraya kendi kıskacıyla sabitledim. İsterseniz bunu hareket ettirebiliyorsunuz. Esnek bir yapıya sahip. Çok da bozmak istemiyorum şimdi ayarını. Ama kullanımı kolay ve pratik olduğunu belirtmekte fayda var. Şöyle bir toparlamak gerekirse Thronmax MDrill One Pro güzel bir mikrofon olmuş. Özellikle sınıfını da göz önünde bulundurduğumuzda ihtiyaçları karşılayacak güzel bir seçenek. Kullanımı kolay, üzerindeki detaylar hoş, işte ayarlamalar vesaireler. Bununla birlikte tasarımını da beğendim. Özellikle bu aksesuarlarıyla birlikte kullandığınızda çok daha işlevsel ve pratik hale dönüşüyor. Tüm bunlarla birlikte örneğin Twitch yayınlarınızda, Instagram, TikTok yayınlarınızda, TikTok'ta da çok sık yapılıyor bu tarz e, mikrofonlu yayınlar. Tercih edebileceğiniz, video konferanslarda daha iyi bir ses elde etmek için yine kullanabileceğiniz, özellikle de yüksek fiyatlı rakipleriyle kıyasladığımızda tercih edilebilecek güzel seçeneklerden birisi olmuş açıkçası. Çünkü bu tarz mikrofonlarda çok üst seviye üç yüz dört yüz dolarlık modeller de var örneğin. İşte o zaman harici aksesuarlarını bile almak istediğinizde çok daha yüksek meblağlarla karşılaşabiliyoruz. Dolayısıyla bir bakın derim. Açıklama kısmına linkini ekleyeceğim. Kendiniz oradan göz atabilirsiniz. Başka bir videoda görüşünceye dek hoşça kalın.